VakitGündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in Boğaziçi adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Boğaziçi. Türkiye gerçekten farklı bir ülke. Hiçbir konuda birleşemiyoruz. Hep atışma, çekişme, kavga hali. Yahu neden? Bizden başka herkese faydası var. Bunu ıskalıyoruz. Covid-19, salgın, aşı, virüs, ölümler, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki eylemler, Rus muhalif liderin gençlerle Kremlin'i sarsması, Myanmar'daki darbe, faiz oranları, piyasa şartları, enflasyon, Biden'ın gelmesi, Çin'e karşı içten içe bir ittifak kurulması, Mazlum Kobani, YPG ve yeni anayasa tartışmaları. Bunların hiçbiri diğerinden ayrı değil. Hepsi bir zincirin halkaları. Açalım. Önce denizden gidelim. ABD'nin USS Porter füze fırkateyni İstanbul Boğazı'ndan geçerek Karadeniz'e açıldı. Ukrayna'da yapılması planlanan tatbikata katılmak üzere kırmızı ışıklarla süslenmiş Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün altından geçerken biz kırmızı ışıkta durmayız paylaşımını yaptı. Etikette iddialıydı. Daima hazır. Yine birkaç gün önce Trump'ın başkanı Erdoğan'a yolladığı mektupta ismi geçen Mazlum Kobani sahne aldı. Trump her ne kadar Ankara'ya yardımcı olsa da SDG ya da YPG konusunda istenen yapamadı. İzin vermediler. Trump birkaç kez Kobani'ye teşekkür etti. ABD'ye gelebileceği söylendi. Ankara'da bu teröristi bize verin talebinde bulundu. Sonuç çıkmadı. Şimdi Biden yönetimi ilk iş olarak Kobani ile görüştü. Gerçek adını sadece kendisinin bildiği bir isim yine parlatılıyordu. Kimi kaynaklara göre ismi Mustafa Abdi bin Halil, ancak Ferhat Abdi Şahin, Şahin Cilo ve Mazlum Abdi de kullandığı isimler arasında. Kobani, Biden'ın ABD başkanı seçilmiş olmasının Suriye krizinin gerçekçi çözümü için büyük bir umut olduğunu ileri sürerek yeni ABD yönetimiyle SDG arasında ortak bir program hazırlanacak dedi. Devam. ABD Başkanı Joe Biden, Myanmar'daki darbeyi kınadı. Biden, darbenin sorumlulara hesap verecek dedi. Yaptırımlar masada diyen Biden'ın hemen arkasında İngiltere ve Avrupa Birliği yer aldı. Siyaseten bunlar olurken Rockefeller Vakfı, Bill Gates, Microsoft, Salesforce ve Oracle aşı pasaportu için harıl harıl çalışmakta. Telefonlara indirilen bir QR kodu ile yaşanması için yeni hayat hazırlıkları tüm hızla gitmekte. Covid-19 veri ve ortak dijital platform çatısı altında her bilginin sahibi olacaklar. Karşıdan böyle bir cisim yaklaşıyorken WhatsApp'la uğraşmak pek eksik kalmıyor mu? Defalarca yazdım. Amerikalılar bir sorunu akut hale getirmeden çözmezler. Sorunu öyle büyütürler büyütürler ki sonunda aklı başında insanları bile pes ettirirler. Yeni dünya için savaş zamanında bile kurulamayacak bilgi bankası kurulmakta. Merkezini ABD. Aynı akıl şu an Covid pasaport uygulamasını Abu Dhabi ve Pakistan arasında denemelerden geçiriyor. Ancak biz bunlarla değil, küçük sorunları dağ haline getirmekle meşgulüz.
Pek çok ülkede olduğu gibi Türk ekonomisi de sorunları barındırmakta. Bunda gizlenecek bir şey de yok. Çok ülkede bu durumda. Ancak biz gelen değişim rüzgarını ıskalayıp küçük iç problemleri abartmakla meşgulüz. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki eylemler de böyle. Öğrencilerin protesto hakkı vardır net. Ancak değerlere saygı göstermeleri de bir zorunluluktur. Boğaziçi gibi ülkenin iftihar ettiği üniversiteden bunu beklemek de haktır. Çok kişi yaşananları Gezi kalkışması provası olarak nitelendiriyor. Hayır öyle değil. Karşıda bu sorunu kaşımak isteyen akıl varsa asla ve kata aynı modeli kullanmaz. Bu kez profları, doçentleri yani üniversite hocalarını sokağa iter. Böyle olacak demiyorum. Sadece anlaşılması için örnek veriyorum. Çünkü IMF'in ülkeye gelmesi için ekonomik temelli pek çok basış noktası var. Önümüzdeki günlerde Türkiye'nin gündemi bu olacak. Çok ciddi olarak finansal operasyonla kapıya dayanacaklar. Devalüasyon, ardından IMF. Plan bu. Eskiden olduğu gibi. Bunu da gördüğüm için gençlerle, üniversitelerle yani içteki sorunlarla daha fazla vakit kaybedilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ortada çözülemeyecek sorun yok. Dijital dünya ve gençler değişimin temeli. Sen önünü kış tut da yaz çıkarsa bahtına sözünden sapmadan gitmeli. Ergün Diler'in Boğaziçi adlı yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.